Evde kalın çağrılarının ardından başkentte sessizlik hakim. Parklar ve caddeler bomboş kaldı. Taksi ve dolmuşlar müşteri bulabilmek için saatlerce bekledi.
Vatandaşlar evde kalın çağrısını dikkate aldı. Parklar, caddeler, meydanlar hepsi boş kaldı. Başkent Ankara sessizliğe büründü. Virüs tedbirleri kapsamında birçok il olduğu gibi Ankara'da boş kaldı. Burası başkentin simge yerlerinden birisi Kuğulu Park. Aileler hafta sonları buraya gelip keyifli zaman geçirirdi. Ancak Kuğulu Park şu anda yalnızca kuşlara, bize ve kuğulara kaldı. Kuğulu Park'ta bir tek sizi bulabildik.
Şöyle bir mesafeyi de bir tutalım. Eğer mikrofon alıyorsa mesafe izolasyonuna dikkat ederek tabii sporumuzu yapmaya çalışıyoruz.
Aslında ben Türk değilim. Çok az Türkçe biliyorum. Hava almak istedim. Sıkıldım evde.
Kuğulu Park kadar Ankara'nın işlek caddelerinden Tunalı Hilmi Caddesi de boş. Burada yolun karşısına geçmek bile zor olurdu. Ancak şu anda anonsumuzu cadde üzerinde gerçekleştirebiliyoruz.
Park dolar taşardı. Bak ben 6'da geldim, iş alamadım daha. Sabah 6'da geldim. Kimse yok.
İşte normal günlerde hem araç hem de yaya trafiğinin yoğun olduğu Kızılay Meydanı. Vatandaşlar evden çıkmayınca kentin merkezi de ıssız kaldı. Burası da başkentin göbeği Kızılay. Her gün yüzlerce insan bu yolu kullanır, eve, işe, alışverişe giderdi. Ancak o eski kalabalıktan eser yok. Uyarıları dikkate alan Ankaralılar Kızılay'ı da boş bıraktı. Burası da Güven Park'ta bulunan dolmuş durakları. Dolmuşların biri gider biri gelirdi. Her gün yüzlerce dolmuş kalkardı buradan. Ancak şu anda yalnızca tek tük insanlar var. Yolcu oranı da %90 oranında azalmış durumda.
Hocam sokakta kimse yok. Baksana Kızılay Meydanı bu hale gelmiş. İnanılacak bir şey değil.
İnşallah bu başımızdan bu bela defolur gider bir an evvel. Duacıyız yani.
Taksiciler siftah yapamadı. Dolmuş şoförleri yolcu gelmesi için dakikalarca bekledi.
E normal, onlar da ne yapsınlar, kolay değil yani, kimse yok. Bir araba mazot yakıyor.
Ankaralılar hafta sonunda genelde piknik yerlerine akın ederdi. Bu yolda metrelerce araç trafiği oluşurdu. Ancak geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı piknik ve mesire yerlerine korona yasağı getirdi. Görmüş olduğunuz gibi yasak kapsamında kapılarına da bariyer çekildi. Ankara Valiliği de koronavirüs önlemlerini genişletti. Pazar yerleri ve marketlere çocukların girişiyle internet tabanlı uygulamalar aracılığıyla yolcu taşınması yasaklandı.